Türkiye için Bodrum neyse dünya için de e, aynı öyle bir yer. Ben şimdi size Miami'nin şatafatını, güzelliklerini, ihtişamını, zenginliklerini anlatsam, üç aşağı beş yukarı zaten biliyor olacaksınız. Şaşırmayacaksınız. Zaten Miami deyince oradaki işte beş milyon, on milyon, elli milyon dolarlık malikaneler, işte o kocaman yatlar, e, gece hayatı, on iki ay denize girilebilme e, rahatlığının getirdiği bir takım başka e, konfor. Velhasıl yani işin bu tarafını ben uzun uzun anlatabilirim çünkü sık gittiğim bir yer ve oldukça bilgi sahibi olduğum bir yer. Ama bu anlatacaklarım muhtemelen sizi şaşırtmayacak. Ama ben size Miami'nin öteki yüzünü anlatmak istiyorum. Çünkü Miami'nin öteki yüzü bu herkesin bildiği yüzüyle hiç örtüşmeyen bir yüz. Ee, Amerika'nın üç yüz otuz milyon nüfusu var. Resmi rakamlara göre beş yüz bin ama gerçekte iki iki buçuk milyon e, evsiz yaşıyor. E, Miami'nin Florida'da yirmi dokuz bin, Miami içinde de altı bin beş yüz e, evsiz var. Ben biraz bu evsizlere kafa yordum ve e, defalarla, defalarca oraya gittim. E, birazcık okudum ve çok etkilendim çünkü e, Amerika gibi dünyanın en zengin ve en güçlü ülkesinde bu insanlar nasıl böyle yaşarlar diye biraz o işe kafa yordum. Ben e, kendi kafamda bu evsizleri dört gruba ayırdım. E, bir tanesi ve en büyük olan grup, işte bir baltaya sap olamamış, sabıkalı, evinde efendim e, şiddet görmüş insanlar filan. Yani tahmin edebileceğiniz gibi işlerinde e, esnaf işler, e, sabıkalar vesaire, bu yaygın bir grup diyelim. İkinci bir grup var, sayısı biraz daha az. Onlar bunu bir yaşam tarzı olarak görüyor. Yani onlar sabıkalı filan değil ama kardeşim biz böyle yaşayacağız diyorlar. Bu da ikinci bir grup. Ama beni esas çeken üçüncü ve dördüncü gruplar. Yani kafa yormama neden olan. Üçüncü grup veteranlar. O ne demek? Ee, emekli askerler. Şimdi Amerika'da askerlik e, Mecburi değil, paralı. Yani e, işte Mississippi, Vermont böyle olmayacak bir yerde, yani Amerika'nın az gelişmiş yerlerinde işte delikanlı yolda yürüyor, işte güzel bir genç kız ona diyor ki efendim size bir teklifimiz var, sizi askere alsak işte atıyorum ayda beş bin dolar versek yeme içme yatma giyim yok. Adam da tamam diyor, askere gidiyor. Ama onlar da bizdeki gibi işte ölmek, şehit olmak, gazi olmak, ne bileyim, vatan böyle bir şey yok zaten Amerika'nın yani şeyi de yani strüktürü de bu sosyal anlamda. Ve bu insanlar para, para uğruna ya da ne bileyim işte inceleyip sık dokumadan askere gidiyorlar. Tabii bir imza attığı zaman da diyelim ki beş sene buradan ayrılamayacak. Tamam. İşte e, o adam e, askere gittiği zaman, adam dediğim belki de İngilizce bilmiyor yani bir, bir kısmı. Ve bu adam Vietnam'a, Afganistan'a gittiği zaman dünyanın kaç bucak olduğunu görüyor. Arkadaşlarının gözünün önünde kolları bacakları kopuyor. Kendisi bilmem bacağından kurşun yiyor. Ve bu insanlar Amerika'ya döndüğü zaman bir daha sosyal olarak adapte olamıyorlar. Ve bunların arasında intihar oranı çok yüksek. Yine e, suç oranı çok yüksek. E, bu Amerika'nın başında bir sorun. Bu e, asker emeklileri konusu sosyal olarak hep tartışılan ama çözüm bulunamayan sorunlardan bir tanesi. İşte bu benim ilgimi çeken bu, bu e, evsizlerin arasındaki üçüncü grup bu veteranlar. Bir tanesini de göreceksiniz, adam buraya yazmış, işte ben veteranım ve dileniyorum diyor. Yani e, en çok ilgimi çeken bir dördüncü grup var. Dördüncü grup sayı olarak tabii ki daha az ama beni en çok yani heyecanlandıran ve şaşırtan o nedir? Efendim, o grup e, Amerika'daki sisteme baş kaldıran bir grup, protest bir grup. Ama bunların içinde profesörler var. Ben rastladım mı bilemem ama okuduğuma göre bir tanesi de Harvard profesörüymüş, okuduğuma göre gerçekse. Eğer e, belki hoca benden iyi bilir, e, bir Harvard profesörü yılda bilmiyorum işte yedi yüz bin dolar falan alıyor. Benim oğlumun bir müşterisi vardı. yedi yüz küsur bin alıyordu yılda. E, onun idari göreviyle beraber e, iki milyonu geçiyordu yani geliri. İşte böyle bir adam nasıl kalkar da bir e, sokakta yaşamayı göze alabilir? Tabii bunlar kafa yorulacak konular. E, e, Amerika dehşet bir e, tüketim toplumu ve e, oradaki sistem insanlara e, devamlı tüketin, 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 tüketin ve tekrar tüketin. Bu düşünceyi enjekte ediyor. E, Amerika'daki insanların eğitim seviyesi malum. Onlar da bu zoka yutuyorlar, tüketiyor, tüketiyor ve tüketiyorlar. Ama sonuçta hepsi borçlu ve hayat boyu bu sisteme esir olmak zorunda. Mesela benim bildiğim demeyeyim, herkesin bildiği leasing sistemi var. İşte Orada ne bileyim işte dört senedir araba değiştirir, konu kapanmıştır efendim. Niye? Niyesi yok işte. Gıcır gıcır Mercedeslere, B M W'lere binerler. Ayda işte bin iki yüz dolar leasing öderler. Evet, işte dört sene sonra araba değişir. İyi de adam otuz sene leasing ödemiş, bir arabası yok. Yani işte onun bir mantığı var. İşte dört senede araba eskir, dört senede ne bileyim, araba sorun çıkartır, fiyatı düşer vesaire. Yani o sistemin enjekte, et, enjekte ettiği bir düşünce tarzı var. Ve oradaki bir takım e, entelektüel kişiler de e, bunu yakalamış durumda ve onlar bir protesto olarak biz sokakta yaşıyoruz kardeşim ve bu tüketim toplumunun bu felsefesine karşı çıkıyoruz diyorlar. Tabii sayı olarak azlar belki ama e, sonunda göreceksiniz adam sokakta yaşıyor ama elinde tuğla gibi kitap. Ne bileyim işte bir defasında bir adam bir yerde oturmuş, kitap okuyor. İşte dalmış, kendini kaptırmış. Fotoğrafını çekebilir miyim dedim. Baktı yani bu adam da nereden çıktı? Hani çek de git kardeşim. Hani öyle bir hava. Çekti ve adam kitabına devam etti. Yani düşünün bu adam sokakta yaşıyor. Yani bu grup beni e, çok etkiledi. Evet, şimdi ben burada bırakayım çünkü bu video biraz uzun. Ha, e, burada e, yine e, hocalarımdan bir, e, hocalarıma karşı e, bazı fotoğrafları savunmak istiyorum. Şöyle, bu fotoğraflar gerçekten zor fotoğraflar çünkü sokak fotoğrafları. Yani bir kısmında netlik falan pek e, ideal değil. Anladım da bu sokak fotoğrafı şu anda Türkiye'de de bir tartışma konusu. Birkaç ay önce e, Danıştay bir karar verdi. Sokakta fotoğraf çekmek neredeyse yasak. Yani yoldan biri geçtiğinde deklanşöre bastığınızda bir, izin almadığınız için, iki, onunla ilgili şu zamanda şu yerde gibi bilgiyi kaydettiğiniz için, üç, paylaşırsanız yani üçüncü bir defada onun bilgisini başkasıyla paylaştığınız suçlu oluyorsunuz. Türkiye'de bile bu iş bu kadar netameliyken Amerika gibi bir yerde sokakta fotoğraf çekmek böyle çok kolay bir iş değil. Bir de düşünün ki bu adamların bir kısmı zaten göreceksiniz esrarı çekmiş, yolda yatan, efendim hapishane kaçkını tipler. Zaten birkaç defa da dayak yeme tehlikesi atlattı. Onun için yani bunları fotoğraflamak için gerçekten çok emek verdim. Onun için birkaç fotoğraf teknik olarak benim gözüme de yetersiz geldi. Ama o kadar vadeli atlattıktan sonra bunları e, silmeye kıyamadım. Onun için hocalarıma bunu da söylemek isterim. Şimdi bir sunuma geçelim. Sonra sorular varsa tekrar konuşuruz. Ha bir de buradaki e, müzik de e, sokak gürültüsü. Yani bunun doğru, o, e, bunun e, sahici olması için sokak seslerini şey olarak kullandık. Yani sunumun sunumun müziği olarak kullandık.